Siz şimdi inkar edersiniz ama ben biliyorum.
Sen sen iyi biliyorsun bulaşık.
O sıla tokaları saçlara takıldı.
Yok.
Çukur evimiz, İdris babamız naraları atıldı. E bir de kendini Spider-Man zanneden kardeşlerimiz camlardan da atladı. Şimdi neler yaptığınızı biliyorum. Bihter Ziyagil için anma töreni yapılmıyor mu yani?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
E bunlar ne bunlar?
Ne bu ne?
Saçların poyraz varmışçasına on dakika boyunca esas oğlanı elde etmek için salındığı bir dizide esas kızımız hep fakirdir. Esas oğlan da ya C E O'dur ya da babişkosunun mirasına konmaya çalışıyordur. Peki çokça konuşulduğu gibi dizilerden etkileniyor muyuz yoksa gerçek hayattan alıntı ibarelerinin kol gezdiği dizileri biz mi etkiliyoruz? Uzun uzun bakışmalara, ayılıp bayılmalara, dolu dolu entrikalara başlamadan önce gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Are you ready? Hey Gary, what's going on?
Nereye deneyeceğiz?
It's amazing. Congratulations.
Çok yaşa.
Benim babam Şerif.
Sen kimsin? Anana git sor.
Dizi ya da bildiğiniz gibi bir sinema filminin süresini geçen dizi filmlerimiz televizyonda, hatta günümüzde daha çok yaygınlaşan dijital ortamlarda belirli zaman aralıklarında yayınlanan programlara verilen addır. Sosyal medyalarda en çok tartışılan ve paylaşılan konular bir anda diziler oluverdi. Yayınlandığı platforma göre yirmi, otuz, kırk beş, altmış, doksan, yüz yirmi dakika gibi süreleri olan diziler aslında az da vakit çalmıyor hayatımızdan. Pandeminin de etkisiyle neredeyse tüm vaktimizi dizi izlemeye ayırdık. E dizi izlemediğimiz zamanlarda çok daha hayırlı bir iş mi yapacaktık sanki? Orası da tartışılır tabii.
Ne belli?
Önceden de böyleydik gerçi. Şimdi bir de ardından çılgınlar gibi saatlerce haklarında konuşmaya başladık.
Yeter be! Sus artık!
Ben mesela neden bunu anlatıyorum?
Niçin?
Hani çok sevilen, reyting rekorları kıran dizilerin konularında gördüğümüz sahneleri sayalım size. Kızının okumasına izin vermeyen aileler, portakal dayağı atan insanlar, taciz, tecavüzle beslenen on sezon süren diziler, zengin C E O'lar, fakir getir götürücüler, bir türlü bitmek bilmeyen entrikalar, tarihi sadece vurdulu kırdılı anlatanlar, mafya babişleriyle anlaşamayan, sakar ama bir içimsi olan karakterler, içi dolu gözüken masallar ama boş kafalar. Bu liste daha uzar gider. Derler ya hep eski bayramlar şöyleydi böyleydi. Bu diziler için de geçerli.
Şu an tanıdığımız birçok oyuncunun olduğu Ferhunde Hanımların ailesini altı yıl boyunca tam bin yedi yüz seksen bölümde tanımıştık. Tabii bölümler üç saat değil on beş dakikaydı. Sıcak bir aile yapısını anlatır, şiddeti, erkek egemenliğini göstermeden bitirirlerdi. Sıradan hayatlara sahiplerdi. Herkesin yaşayabileceği problemleri ele alıp aile yapısını göstermeye çalışan bir diziydi. Yalıları yoktu. O zamanlarda yaşayanların konuşmasından giyim tarzına kadar örnek almaya çalıştığı bu diziyi şimdi gerçek seyircilerin önüne koy, izlenmez. Kavga gürültü bağımlısı olmuşuz.
Kan görüyorum hocam, vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam.
Entrikalarla dolu olan senaryolardan çıkıp seyirciler olarak daha çok entrika içine sokulan dizilere ölüp bitiyoruz. Akşam haberlerinden hemen sonra özetleriyle başlayan güzel dizilerimiz reklamıydı, o suydu, bu suydu derken üç dört saatin ardından bitiyor. Hemen ardından da kantin sırasında tost almaya çalışan çocuklar gibi bekleyen yeni bir dizi başlıyor. Geldim burada bildiklerimizi neden anlatıyorsun ya diyen olursa anlatıyorum çünkü izlerken farkında değiliz.
Yapma ya.
Yani bir dizi izlerken sadece izlemeyen, onu tamamen yaşayan insanlar var. Psikoloğa, psikiyatriye gitme konusunda ay deliler gidiyor senin ne işin var diyen sevgili arkadaş çevremiz nasıl da bir dizi sayesinde başımıza danışman oldular değil mi?
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
Ela Doktor vardı. Tüm Türk kızlarının korkulu rüyası olmuştu onun gibi bir evlilik yaşamak. Aynı zamanda o yıl diziyi izleyenler Show T V Tıp Fakültesi mezunu oldu da diyebiliriz. Nasıl her boynuna beyaz atkı dolayan Ramiz dayı, lise kıyafeti giyen otuz yaşında oyunculardan liseli olmuyorsa diziler hayatımıza da etki etmiyor diyebilirsiniz. Peki gerçekten öyle mi? Dizi karakterleriyle hoşbeş yapıp yüzümüze bakmadan konuşanlar için durum pek iç açıcı gibi durmuyor.
Osman abi eksikli tabii. O kızla Boğaz'da yemeğe gitti ya.
Kimle yemek yiyorlardı?
Şehrazat'la.
O karakterlere benzemek adına yaptıkları hareketlerden söylediklerine kadar büyük bir değişim yaşıyorlar.
Efendim kardeş.
Nerelerdesin? Neden aradın mı ulaşamıyorum ben sana ha?
Sen ölmedin mi ya?
Kendilerine rol model olarak benimsediklerinden dolayı ne yapsalar ilgi çekici ve sevilen bir şeymiş gibi geliyor.
Eski Memati olsa şimdiye iki şarjör boşaltmıştı.
Usta kafa aynı kafa da ayakla dalak eskisi gibi değil.
Örneğin karakterimiz sevdiklerine nasıl davranıyorsa bizimkiler de öyle davranıyor. Şimdi aslında diziler bu yönden baktığımızda ikiye ayrılıyor. Simsiyah bir ekranda bu dizi bir hayal ürünüdür diye başlayanlar ve yine simsiyah bir ekranda gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmıştırlar var. Bu ibareleri ne kadar dikkate aldığımız tartışılır. Televizyon sektörü öyle bir dünyadır ki orada siyah turuncu denilse sarı olur.
Oha, ne diyor?
Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
İşin içinden çıkılmayacak hale gelir ve bunu izleyicilere kabul ettirirler. Güzel bir stratejidir aslında televizyon. İzlenmemesi gereken hangi olay varsa gelirler, satarlar. Biz de ağzımız açık, elimizde cips kola izler dururuz. Yaşamdan izler taşıyan diziler sizce de biraz yanlış verilmiyor mu?
Ben de evet diyorum ulan!
Dizilerin gerçek yaşamdan alındığı tek nokta sanırım iki bacaklı yürüyen canlılarla çekiliyor oluşu. Tüm bunların sonucunda her ne yaşta olursa olsun sevgili insanlarımız dizilerin etkisi altına girerek örnek almaması gereken ne varsa kendine bir güzel huy ediniyor.
Girdiniz girdiniz. Yoksa gerisi umurumda değil. Bizzat sıka sıka girerim.
Dizilerden etkilenmeyenler de zaten ya on saniyelik TikTok videolarından ya da on dakikalık YouTube videolarından etkileniyorlar.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Biz size etkili olmayalım da tabii yine de. Toplumlar altın tepside sunulan bu rol modelleri ve hayatlarını direkt bünyesine alıyor. Bunu anladık. Ekrana yansıtılan tüm bunlar kurgudan ibaretken ve gerçekten bu kadar ses yapıp etkiliyorken yanlış bilinenleri düzeltmeye, doğru yolları göstermeye, farklı bakış açılarını göstermeye yönelik olsa ya.
Sen yenisin galiba.
Gerçi öyle diziler de yapıldı. Birkaç bölüm sonunda final kararı veriliyor. Zaten nerede farklı bir şey görelim, gösterelim hemen elimizden alınıyor.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Dizileri sadece iyi, eğlenceli vakit geçirme olarak kullanabilirsek söz daha da dalga geçmeyeceğiz. Yönetmenlerin, senaristlerin resmen kendi elleriyle teslim ettiği bu sektör geri dönülemez bir dönem yaşıyor. Eline bıçak alan delikanlı, seviyorum diye geçinip şiddet uygulayan insan sayılıyor. Umarız ki dizilerin hayatı ele alırken sadece kuş sütünün eksik olduğu masalardan zengin birini bulmak için kendini ezdiren insanlardan ibaret olmadığını anlatan diziler izleriz.
Televizyon müthiş bir e, bir şey sunuyor. Müthiş, çok ahlaksızca bir şey sunuyor her şeyden önce. Ahlaksız. Yani ahlaklı bir e, televizyon yayını ben dünyada tanımıyorum. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ahlaklı bir televizyon yayını. Hepsi ahlaksızlıktır. Hepsinde bir üçkağıt vardır. O televizyonun kameralardan e, giren ve televizyon ekranlarından e, ailelere akan şey ahlaksızlıktır. Bunun karşısına alternatif olarak koyacağın şey ancak bütün bu makinaları evden atmak, e, abajurları, başucu lambalarını yakmak ve onun yerine kitapları sunmaktır. Böyle bir şey artık dünyada hiç kimseye kabul ettiremez.